Ali Uslu, Samsun doğumlu, bin dokuz yüz altmış beş Samsun doğumlu. İki çocuk babasıyım. Bir oğlum, bir kızım var. Kızım evli. Sanayi sitesinde çay ocağı işletmeciliği yapıyorum. Şöyle başlayalım. Bu işten esinlenmem. Önce Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Yarın kıyametin kopacağını bilseniz bugün elinizdeki fidanı yere dikin diye. Birincisi o. İkincisi de Tema Vakfı kurucusu Hayrettin Karaca abimizin mücadelesi, azmi o dönemlerde bize rehber oldu. Başlamam öyle oldu yani. Önce evimin balkonunda ufak ufak diktim. Daha sonra daha genişlettim. Yani başlamam böyle oldu yani bu işe. yirmi yıldır hemen hemen bu işte uğraşıyorum. Ha ben profesyonel değilim tabii, amatörüm yani. Hala amatörüm. Bu işi daha profesyonel yapanlar da var. Ha benim onlardan farkım, ben bu işi ücretsiz yapıyorum. Yani hayrıma dağıtıyorum. Çay ocağım var, evet. Burada sanayi sitesindeyim. Esnafın hepsi takdir etti tabii. Hepsi olumlu karşıladı esnafın. Hepsi arkadaşımız, dostumuz zaten. Tabii ki yani insan çok çok mutlu oluyor. Yani sonucunda bir canlı, o da bir canlı yani. Bir istek duyuyorsun, onun emeğinin karşılığını alıyorsun. İnsan mutlu oluyor tabii. Tabii ki mutlu oldum. Zaten yetiştirdikçe bütün eşe dosta söyledim. Yani herhangi bir fidan lazım olunca ben dağıtıyorum. Yani sağdan soldan şey yapmanıza gerek yok. Benden alabilirsiniz. Öyle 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 duyuluyor zaten bu. Adam mezarının başına fidan dikecekti, benden aldı. İşte sitesinin bahçesine dikecekti, benden aldı. Evinin önüne dikecekti, benden aldı. Öyle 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 öyle. Ondan sonra Tema Vakfı'ndan işte Tema Vakfı Samsun İl Başkanı Sayın Leman Özay Hanımefendi, onlar haberdar oldular. Ekibiyle beraber geldiler. E, rozet getirdiler. Evet, bir rozeti aldık. Plaket verdiler. Sağ olsunlar. Öyle öyle duyuldu işte. Büyüttük. Herkes isteyen gelip alabiliyor. Tema Vakfı'na üye oldum. Oraya ağaç desteğinde bulundum. Fidan desteğinde bulundum. Hala istişare halindeyiz. Mesela Leman Hanım arada bir gelir sağ olsun. Konuşuruz, sohbet ederiz.
Fidan lazım olur, gelirler, alırlar okullara, sağa sola. Bereketli de yani. Ne kadar alınsa da yine burada fidanlarımız oluyor yani. Okullara genelde. İşte dediğim gibi geçen de Tekkeköy Belediyesi'ne dört yüz tane fidan aldılar buradan. Bir arkadaş geldi Leman hocamın yönlendirmesiyle. Şimdi ağaç en belirgin özelliği havadaki karbondioksiti emip yerine oksijen salması. Yani insanların, bütün canlıların yaşaması için gerekli olan bir şey. Bizim de bir ince katkımız olsun. Bu vatan bizim, ülke bizim. İstiyoruz ki ülkemizin topraklarına bir fidan daha dikelim. Vatanımızı seviyoruz, milletimizi seviyoruz. Canlıları seviyoruz. Bir katkı da ben sunmak istedim. Yani şeyi bu. Fidanlara <laughs> ayırdığım zamanı çocuklarıma ayırmadım. İşin gerçeği bu yani. yirmi yıldır, yaklaşık yirmi yıldır büyük çapta yapıyorum yani böyle. Yani yılda üç bin, dört bin tane yetiştirdiğim oluyor. Daha önceleri ufak ufaktı işte, balkonda başlamıştım ama yirmi yıldır böyle büyük çapta. yirmi yılda hesaplarsak ne kadar olur işte. Herhalde bir yüz bin var mıdır yani, belki vardır. Yani küçük bir ormanım olmuştur yani, öyle diyeyim. <laughs> Ülkemin bütün bireylerinin en az bir tane fidan dikmesini istiyorum. Malum küresel ısınma, dünyanın başında musibet, seller, fırtınalar, depremler, her tür şey var bütün dünyada. Bunun en büyük nedeninin, tabii başka etkenleri de vardır da ben en büyük nedeninin ağaçsız, ağaçsızlandırılan bir dünya olduğunu düşünüyorum. İşte yanan ormanlar dünya kadar. Şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Yanan ormanların yani o eski haline getirmek en az elli yıl, yüz yılı alacak bir şey. Yani onun için gözümüz gibi bakmamız gerekiyor diyorum ben. Ormanlarımıza, ağaçlarımıza ekimini çoğaltmamız gerekiyor. Olması gereken bu yani. E, eşim de bu şeylere meraklı yani. Ondan yana bir sıkıntım yok. Çocuklarım da anlayışlı. E onlara da zaman ayırıyoruz zaten. Yani o <laughs> yirmi sene önce verdiğim çam fidan, fidanlarının büyümüş halini çekip getiren arkadaşlarımız oluyor, dostlarımız oluyor. Benim için büyük bir mutluluk oluyor tabii bu da. Ve gayretimi artırıyor tabii, bu işteki gayretimi artırıyor. Pet şişede sorunumuz olmuyor. Onu bütün arkadaşlar, esnaf arkadaşlar getiriyor. Ben de topluyorum sağdan soldan. E, tohumda da sorun olmuyor. Onu da ağaçlardan alıyorum. Sorun toprak. Toprak bulamıyoruz mesela. Ha, gelen dostlardan birer poşet de olsa toprak getirsinler. Fidan alsınlar yani. Yani toprak getirsinler ki ben de rahat rahat dikebileyim yani. Ben şimdi işim yoğun oluyor. Fazla zaman ayıramıyorum mesela. En fazla pazar günleri bu işi yapıyorum. Pazar günü burası kapalı olduğu için. Yani gelirse toprak benim için sorun olmaz. Çok çok daha iyi olur. Sayısını daha da fazla artırabiliriz diktiğimiz fidanların. Öncelikle lütfettiniz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Yine bekleriz. Çaya, çorbaya, çama.
<laughs>